Sevgili Kova burçları, Ay burcu Kova ve yükselen Kova olan arkadaşlarım, şimdi sizlere Ağustos 2021 sezonunun kahve falı ve iskambil falını bakacağım. Hayırlısı olsun inşallah. Yüreğinizden geçen pek çok dilek sizin ve bütünün hayrına olmak üzere gerçek olsun. Şu anda şöyle bir baktığımda sevgili Kova burçlarının bir takım girişimlerde bulunacaklarını görüyorum. Ağustos ayında daha önceden yapıp da başaramadıkları yarım kalmış işlerin tamamlanacağını görüyorum. Ve şöyle bir şey var, moralinizin yükseleceği bir dönemeçten geçiyorsunuz. Şurada bir ipek böceği görüyorum. Sanki bir ipek kozası örülüyor. Naif, yumuşak ve temiz kalpli bir insandan alacağınız güzel bir haberle sevinçlere boğulacaksınız. Kendinizi yeniden yapılandırma sürecinin içine girdiğinizi görüyorum. Ve bazı kova burçları akrep burçlarıyla olan ilişkilerinde sonlanmalar yaşayabilirler. Kovalarla akrepler arasındaki sorunların büyüyeceğini görüyorum sevgili dostlarım ve bir ayrılık kararları alabilirler. Hani seni kalbime gömdüm diyeceğiniz bir aşk yaşayabilirsiniz. Gerek akrep burçlarıyla olsun, gerek başak burçlarıyla olsun bazı sorunların baş gösterdiğini söylemeliyim. Şurada kocaman bir ayı, zincirle bağlanmış bir ayı, bir hukuk sorununa işaret ediyor. Ayı dedikodu yapan, kaba saba ve saldırıya hazır olan bir düşmana işarettir. Bir düşman adeta size bir saldırıya geçmiş gibi, sizi üzecek hareketler yapacakmış gibi. Bir deniz kızının şurada gelip hanenin ortasına oturduğunu görüyorum. Kısacası duygusal bir dönemden geçtiğinizi, duygularınızın böyle gayet yerinde olacağını söyleyebilirim. Ağustos ayı size duygusal iyileşmelerin yanı sıra maddi bolluklar kazandıracak. Ruhen, bedenen yükseleceğiniz bir dönem geçireceksiniz. Bir kısım kova burçları Avrupa'ya seyahat edebilirler. Avrupa ya da işte batıda bir ülke olabilir. Amerika gibi bir batılı ülkede olduğunuzu görüyorum. Bir batılı kültürle özdeşleştiğinizi görüyorum. Peş peşe peş peşe 3 tane haber aldığınızı, haberlere çok sevindiğinizi söylemeliyim. Çok sevineceğiniz haberler alıyorsunuz. Yakında sevdiğiniz insandan alacağınız bir haber sizi harekete geçiriyor. Güllerle bezenmiş bir veranda görüyorum. Bir koltuk ve koltuğun etrafında 4-5 kişi oturmuşlar. Sanki bir aile toplantısı yapılıyor ve bu toplantıda bir takım kararlar alınıyor. Bir mal satılabilir, bir mal paylaşılabilir. Bunun da böyle biraz hafif tartışması yaşanıyor olabilir. Moralmen çöktüğünüz bir konu var. O da şu ki hani kısa süreli bir aşk yaşamış bazı kova burçları. Hani neden bu kadar kısa ömürlü oldu, neden bitti, neden uzun sürmedi gibi sözlerle kendinizi heba etmeyin. Bazılarının gitmesi gerekiyormuş, gitmesi gereken, çıkması gereken çıkıyor, gidiyor. Bunu söyleyebilirim. Bir kelebek kadar kısa geçen bir aşk hayatınız olmuş olabilir bu dönemde. Fakat Ağustos ayında size türlü kısmetler olsa da hem aşk anlamında hem evlilik anlamında biraz ötelemenizi istiyorum. Ağustos ayı sizin biraz dinlence ayınız olsun. Kendinize fırsat verin, kendinize şans verin. Kendinizi yeniden yapılandıracaksınız. Kuvvetinizi, gücünüzü yeniden ele aldığınızı görüyorum. Ve şöyle bir şey var sevgili arkadaşlar. Şurada bir zincir var. Zincirin halkası açılmış, bir dev çıkmış. Adeta diyor ki dile benden ne dilersen. Zar zor kazandığın bir takım paraların çarçur olmasını istemiyorsan eğer hayat sana yeni fırsatlar sunacak, onu değerlendir. Belki biraz borç yekunu altına girebilirsin ama o borçlar sıkıntı vermeyecek, kolaylıkla ödeyeceksin. Karanlıktan bir aydınlığa çıkışın var. Şurada yelpaze gibi açılmış bir şey görüyorum. Kendinizi yeniden yapılandıracağınız bir dönemeçtesiniz. Bir dalın üzerinde iki kişi var sevgili arkadaşlar. Konuşmanız var. Kısacası önümüzdeki sezonda birisiyle tanışabilirsin. Farklı şehirden biri ya da farklı bir çevreden bir insan. Onunla mutlu bir beraberliğe doğru yelken açacaksın. Şurada bir at görüyorum. Kocaman bir at. Dostlarım böyle yeleleri sanki savruluyor rüzgarda ve bir hedefe doğru gidiyor. Üzerinde kimse yok. Bu size doğru yaklaşmakta olan bir hareketli döneme işaret ediyor. Hem hareketli hem bereketli dönemler seninle olacak arkadaşım. Bir valiz görüyorum. Sanki bir seyahate çıkma planın var. Bunu gerçekleştiriyorsun. Aynı zamanda şuradan bir Kuru kafa görüyorum. Bir mirastan pay alacağını söylemeliyim. Gerçekten bir mirastan pay alacaksın. Üzüm salkımları var ve bir asma görüyorum. Asma ve üzüm salkımları var. Bu da berekete işaret ediyor. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar. Evet, fırtınalı denizden dalgasız kurtulacağını söylemeliyim. Tam 13 gün sonra, evet, yani ayın 13'ü gibi diyelim, Ağustos ayının 13'ü veya 13'ünü izleyen günlerde bir psikolojik destek alacaksın. Bir yaşam koçu olabilir, bir psikolog olabilir. Seni yeniden bir yaratım sürecine sokuyor ve aynı zamanda bir kitaplık görüyorum. Kitaplarla uğraşan insanlar görüyorum. Kesinlikle bilgide, görgüde ve sanatta çok ileri hamleler yapacağın dönemler gelmiş. Bir kulenin üstündesin ve elinde bir kitap. Sanki bir takım soruların cevabını bulmuş gibisin. Zaten ki sen hem bilişim sektöründe hem de kültürel anlamda lider bir kovasın, aklını, mantığını kullanan bir kovasın. Gerçekten pek çok insana adeta böyle kültürel liderlik yapacaksın. Ve kulenin üstündesin. Bir takım insanlar tarafından takdir gördüğünü, kendini yenileme fırsatını herkese ispat edeceğini söylemeliyim. Kocaman bir kuşun çıkmış, bak görüyor musun şurada? Sanki iki şehri birbirine bağlıyor. Hani Charles Dickens'ın bir kitabı vardı, İki Şehrin Hikayesi diye. Sanki iki şehrin hikayesi burada gerçek oluyor. Evet, bakalım Ağustos ayı boyunca sevgili Kova burçlarının İskambil falıda neler var? Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Evet, şimdi. Evet. Hayatınızda yeni bir titreşim oluşturma, yeni bir dönemi başlatma, hedeflerinize doğru gitme ve 3 önemli dileğinizin gerçek olacağı dönemeçler geçiriyorsunuz. Gerçekten 3 önemli dileğin gerçek olacak, büyük bir ilerleme kaydedeceksin. Ağustos ayında 2 önemli olayı yeniden deneyeceksin. Rahatlayıp dinlendiğinde daha güzeli başarma fırsatı bulacaksın. Neyin ne olduğunu, ne zaman, niçin, nasıl yapman gerektiğini öğrendiğin bir süreçten geçiyorsun. Ve gerçekten yaşamını adeta bulutların üzerinde mutluca sürdürdüğünü görüyorum. Bazı sırları öğreneceksin. Bir kapı ve bir anahtar var elinde, bunları açtığını görüyorum. Güzellikle ilgili bir takıntın olmuş arkadaşım. Güzellikle ilgili bir takıntın olmuş ve bununla ilgili sorunları çözüyorsun. Gerek koç, gerek boğa veya aslan burçlarından biriyle güzel bir aşk yaşayacağını, bu aşkın seni havalara uçuracağını söylemeliyim. Ama Ağustos'un sonunu bulacak bir aşk. Ağustos'un başında biraz dinlenin. Dinlenmeniz de gerekiyor. Tuttuğunuzu kopartan bir haldesiniz. Bazılarınız yani gerçekten İzmir veya İzmir'in çevresine bir tatile gidebilir. Bir deniz kenarında görüldünüz ve mum yakıp dua ettiğinizde pek çok duanın gerçek olacağını söyleyebilirim. Yardım eli uzanıyor. Ev almanız an meselesi. Evi olmayanlar ya da evlenmeyenler, kalbi boş olanlar kendilerini çok güçlü bulacaklar. Bir polis olabilir, avukat olabilir, bir kanun adamıyla bazı kova hanımları evlilik yapacaklar. Bunları söyleyebilirim. Kendinizi bir işin başında göreceksiniz ve en beğendiğiniz ya da en çok istediğiniz olayın gerçekleşmesi an meselesi sevgili kovalar. Şöyle bir baktığımda yollardan gelen haberlere dikkat edin. Bazı kova burçları kilo problemi yaşayabilirler. Fakat kilolarını çok kısa sürede vereceklerini görüyorum. Ve hedefleri var. Hedeflerine ulaşmak için gayet de güzel çalışacaklar. Bir aşk üçgeninin dağıldığına, sadakatle, aşkla, birileriyle bağlılığı ve mutluluğu yaşayacaklarına sizi temin edebilirim.
Arkadaşlar işte bakınız, beklediğiniz haberler yolda ve sizi çok sevindiriyor. Kendinizi yeniden ispat edeceksiniz. Ani ve beklenmedik olaylar var. Ağustos ayının 15'i ile 28'i arasında bir tatil planınız var. Hayata geçecek, çok da mutlu edecek sizi. Ve bazılarınız evliliklerinde sorun yaşıyorsa çözümünü bulacaklar. Evet, şurada bakınız, geçmiş yaşam sorunu diyor. Bu durumun kökeni önceki yaşamdan birinde meleklerden geçmiş deneyimlerini hatırlamanı ve onlara göre iyileştirme yapmalarını isteyebilirsin diyor. İki tane gelmiş şansınıza bakınız. Kulak çakraları da diyor ki hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları. Bu aralar duyduğun bir müzik, duyduğun bir şiir ya da diyelim bir aniden televizyon seyrediyorsun, o dizinin içindeki bir müzik ya da ne bileyim hani bir müzik sözleri, bir duyduğun şiir sana bir mesaj verecek. Buna çok dikkatli ol diyor. Bu mesajı takip et diyor meleklerin. Ve bakınız size bir de zen kartlarından çekiyorum. Diyor ki hoşnutluk. Evet. Bakalım bize ne diyor? Yaşamın size sunduklarından hoşnut olun. Okuyor musunuz? Daha fazlasını istemeyin. Size sunulmuş olan her şeyin kendi iyiliğiniz için olduğunu bilin. Sizden şükretmeniz isteniyor sevgili dostum. Her şeyden hoşnut olmanız istenen bir dönemdesiniz. Arkadaşlar ben Astro Canan. Eğer beğendiyseniz likelayın ve abone olunuz efendim. Gerek iskambil falı, meleklerle terapi, aynı zamanda çakra açılması, çakraların dengelenmesi, çay falı, su falı ve hepsinden önemlisi yıldıznamelerle karşınızdayım. Hepinizi çok seviyorum. Gelin beraber mutluluğu deneyimleyelim. Hoşça kalınız efendim. Dostça kalınız.